Soruyu okuyalım. Şekildeki sızdırma, sızdırmasız piston F kuvveti ile itildiğinde H yüksekliği, gaz basıncı, yayın gerilme kuvveti için ne söylenebilir? Bunları yorumlayacağız. Burada piston aşağı doğru itildikçe piston aşağı doğru itildikçe gaz sıkışacaktır. Gaz sıkıştığı için de basıncı artar diyeceğiz. Şimdi gazın basıncı artacaktır. Fakat K cisminin her noktasında eşit miktarda artar. Çünkü sıvılar üzerine düşen basıncı her noktaya aynen iletirler. Bu nedenle K noktası üzerinde bir basınç farkı oluşmayacaktır. Haliyle kaldırma kuvveti de oluşmayacaktır. Yani gazın basıncının artışından kaynaklı kaldırma kuvveti oluşmayacaktır. Onun için pistonu şuraya kadar ittiğimizde sadece gazı sıkıştırmış oluruz. K cisminin konum değişikliği olmayacağından, yani suyu aşağı doğru itmeyeceğinden H yüksekliği sabit diyeceğiz. Yayın gerilme kuvveti için ne söylenebilir? Kaldırma kuvveti, K cismine etki eden kaldırma kuvveti değişmediğinden, K cisminin ağırlığı değişmediğinden yaydaki kuvvet de değişmeyecektir. Ona da sabit diyeceğiz.